Evet, bugün Asya usulü tavuk yapıyoruz. Bu biraz tatlı ekşi soslu tavuğa çok benziyor. Fakat biraz daha farklı yapacağım. Ben bugün tavuk için neler gerekli? 1 kilo kemiksiz tavuk but, 3 çay kaşığı tuz, 2 yemek kaşığı un, 3 yemek kaşığı nişasta, 1 paket kabartma tozu, 2 yumurta, 1 çay bardağı sıvı yağ. Tabii burada ben 1 kilo dedim ama siz bunu daha azaltabilirsiniz. Ben de aynı şekilde daha az yapacağım çünkü burada. Daha sonra sosu için ise 1 çay bardağı sıvı yağ, 7 diş sarımsak, 1 adet soğan, 3 adet kırmızı kapya biber, 3 dilim ananas, 3 adet taze soğan, 2 tatlı kaşığı toz şeker, eğer esmer şeker varsa o da olur, 8 yemek kaşığı ketçap, 1 çay bardağı soya sosu, 1 tatlı kaşığı nişasta, yarım su bardağı su, biraz susam, biraz da pirinç. Tabii pirinç için ise biraz tereyağı ve pirinci de, ama dilerseniz hiç tereyağı kullanmadan biliyorsunuz Asya'da tamamen haşlayarak yapıyorlar. O şekilde de yapabilirsiniz burada.